Şişt, bırak şimdi Ömer'i ya. Bana para lazım. Malum içeriden yeni çıktık. Hadi sene be. Bu ne kızım? Bu ne be? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok baba, olur mu öyle şey? Maaşımı almadım daha. Olan bu, yemin ederim.
Sen onu benim külahıma anlat. Ömer Bey'e gelince her şeye para var. Ama ne hikmetse bize gelince yok. Kızım, babanım ben senin, baban. El alemin veledi benden daha mı kıymetli ya?
El alemin çocuğu değil o. Ömer benim kardeşim.
Ne kardeşi be? Ne kardeşi? Hiçbir şeyin değil o senin. Kudret, ne oluyor oğlum? Ne bu ya? Ne yapacağım ben bunu?
İster sat, ister ver çalıştırsınlar Durmuş. Sen bilirsin. İyi. Oldu o zaman.
Oldu o zaman, hadi bakalım. Anam, dur bakalım ne bu? Altın mı bu? <laughs> Oo sen böyle... Anam Efe. <laughs> Artık buna lüzum yok aslanım. Sana güzel bir isim bulacağız, hem de yepyeni. Sana da zamanı gelince güzel güzel paralar kazanacağız. Tamam mı koçum benim? He? <laughs> Aslan parçası be. Aferin sana, aferin sana. Hoppa! İşte geldik. <laughs> Vay be. İşte bak yeni evin burası. Bana bak. Yeni evine ve yeni hayatına hoş geldin. Meryem, Saliha. Gel kız. <laughs> Altın gibi de saçları varmış. Ne para kıracağız seninle be.
Baba sus lütfen, Ömer duyacak.
Duyarsa duysun be.
Baba. Baba yapma, yırtacaksın.
Yırtacağım. Yırtacağım ama çantayı değil.
Abla. Ömer. Ablacığım korkma, tamam mı? Baba bizde şakalaşıyor. Hadi sen git derslerini çalış. Hadi ablacığım.
Hadi oğlum, hadi bakalım. Doğru odana.
Sende para var. İlla ki var. Eğer o lanet olası anana çektinse mutlaka bir yerleri üç beş sıkıştırmışındır, sokuşturmuşsundur. Söyle bakalım, nereye zulaladın parayı ha?
Yeter ya yeter. Ölmüş anneme laf etme sakın. Kadın yaşarken çekti çekeceğini. Bari mezarında rahat bırak.
Anana da sana da başlatma şimdi. Nereye zulaladın diyorum parayı?
<laughs> Yok.
Yok.
Yok para.
Ha. Ben şimdi elimle koymuş gibi bulayım da gör. Bakayım nereye koydum parayı. Şunlara bak. Şunlara para buluyor. Bunlara para var. Şunlara bak şunlara. Bu saçma sapan soytarı şeylerine para buluyorsun ama ha? Ha? Bunlara para buluyorsun ama. Al sana. Al, al. Al. Bunlara para buluyorsun ama değil mi? Ha?
Ömer'in parası var sadece. Astım parası. Onu da vermem, veremem.
Bana bak. Bırak şimdi astımı mastımı. Bana parayı ver.
Yok para. Gerçekten yemin ederim yok.
Peki sen yoktan başka bir şey bilmiyorsun. Şimdi ben şu parayı bir bulayım da gör bakalım. Bakalım neredeymiş astım parası. Nereye soktun bu parayı ha? Nereye gömdün bakayım? Toprağa gömmüş olsan da bulacağım o parayı. Nereye soktun?
Ablacığım.
Ee, bulacağım o parayı, bulacağım.
İyi misin? Bak bana.
Nereye gömdün kız?
Dedeciğim nefes alıyorsan.
Nereye zulaladın parayı? Nereye gömdün bakayım? Nereye soktun?
İyi misin? Bir daha. Bir daha.
Korkma be. Korkma, bir şey olmaz.
İyisin değil mi?
Şş, bana bak Meryem. Bana bak. Son kez soruyorum sana. Son kez soruyorum. Param nerede?
Yok.
Mutfak dolabının içinde, kavanozda.
Aferin akıllı oğlum benim.
Hayır.
Meryem. Gel bakayım güzel oğlum. Gel güzel oğlum. Biz odamıza gidelim. Hadi bakalım.
Baba yapma. Aslımı var baba. Baba dur baba yapma. Baba.
Meryem.
Baba. Baba.
Meryem geç içeri.
Baba. Baba hayır baba. Baba yapma.
Meryem. Bırak diyorum şunu.
Baba ilaç parası o. Ömer'in parası baba alma. Duydun mu baba? Baba alma baba. İlaç parasıydı o.